İlk sunumu Ahmet Şinasi İşler hocamız yapacak. Resimlerde biçimsel bağlamda kaligrafik etkiler adlı sunumunu yapacak hocamız. Hocamızı sahneye çağırıyoruz. 15 dakika kadar zaman kullanırsak hocam.
Resimlerde dedim ama resimlerimde biçimsel bağlamda kaligrafik etkiler. Zaten bu görsel uzun süre hocam konuşurken bir fikir oluşturmuştur. Bir fikir oluşturmuştur sizlerde. Mecburen buradan açamıyoruz. Kaydırarak gideceğiz. Şimdi kaydırmamaya başladı. Ben hallediyorum onu. Evet, tamam. Tamam, bu şekilde halledeceğiz. Tamam. Evet, bunlar farklı benim eserlerimden bir takım detaylar. Yani her hiperrealist bir resme de baksanız esasında bir yorumdur ve detaylarında yine soyut bir takım etkiler görürsünüz. Etkileri görmek mümkün. Evet, desen. Benim çalışmalarım zaman kısıtlı olduğu için bunu bir kestirme yaparak anlatacağım. Desen bütün sanat disiplinlerinin temeli. Yani desen aynı zamanda bir görme şekli ve desen esasında sonrasında yapılan çalışmalar için bir hazırlık olsa da olarak düşünülse de başlangıçta artık kendisi bir çalışma. Zaten disiplinler arasındaki sınırlar da kalktı. Disiplinler arası bir yaklaşım artık daha uygulanır, daha güncel çalışmalar o doğrultuda. Baktığımız zaman desen de kendisi bir sanat çalışması olarak değerlendiriliyor. Desenin temelinde de esasında en yaygın tanımıyla hareket eden nokta var. Çizgi çok tuhaf ama çok güçlü bir öğe. Çizgiyle her şeyi anlatabiliyoruz biz. Çizgiyle bütün çalışmalara birçok sıfatı yükleyebiliyoruz. Kızgın, gergin, mutlu, rahat, heyecanlı, zarif, bakın hepsini yüklemek mümkün. En soyut, non-figüratif halinde bile çizgiyle bunları anlatabiliriz. Mesela deniz kenarına oturun, rüzgarlı havada deniz kırıklı çizgiler size farklı şeyler hissedecek. Ama bir yaz akşamında durgun bir deniz, durağan bir deniz, onun çizgisi size farklı şeyler hissettirecektir. Yani en soyut haliyle bile çizgi insanda farklı ruh halleri oluşturur. Şöyle devam edelim yine. Evet.
Bu bağlamda kendi sanat çalışmalarımda neredeyse tamamında ben renk ve lekeyi kullansam da yine de bir betonermenin içindeki demir gibi çizgi hep benim çalışmalarımın ama gravür olsun, ama serigraf olsun, ama sulu boya olsun, ama karışık teknik olsun hep bir demir gibi taşıyıcı unsuru olmuştur. Gördüğünüz gibi bunlar bakın benim çizimlerim kağıt üzerine. Kaligrafik etkide daha o kavisler, dönüşler bakın çok sert çizgiler yoktur ama yataylar, dikeyler, diagonaller yine onları görüyoruz. Bunlar da çizgiler tabii arınarak gidiyor. Yani benim biliyorsunuz duygular toplar, akıl seçer, arındırır, azaltır. Azalttığı zaman çizgilerimin ben yavaş yavaş o çizgilerin daha kaligrafik etkiler, ben özellikle yalnız gitmedim, çalışmam beni oraya götürdü. Sonra ben üzerine bakın solda görüyorsunuz. Çok bariz, bazı yerlerde biraz daha etkisini veren, yani daha güçlü etkiler görebilirsiniz. Ama ben kaligrafiyi anlamsal anlamda, yani bir anlamsal değeri yok. Bende tamamen biçimsel değeri ve Doğu kaligrafisi, İslam harflerindeki o biçimleri görebilirsiniz. O bağlamda bir takım etkiler var. Ben alıp da geçmişteki yapılmış bir hat çalışmasını çalışmamda kullanmadım. Onu kolaj gibi ya da bir takım onun üzerinden yorumlamalar yaparak doğrudan onunla bağlantı kurmadım. Tamamen onları hatırlatacak, onun kokusunu hissedebileceğiniz bir takım etkiler görmek mümkün çalışmalarımda. Yine bakın ağaçta, ondan sonra diğerlerine bakın. Bu da benim çocuk karışık teknik çocukluk düşlerimden bir seridir. Bakın bunlarda da yine hep kaligrafik etkileri görmek mümkün. İnceliyor, kalınlaşıyor. Ondan sonra tabii çizginin bir niteliğidir ince kalın olması. Bu da İstanbul çizimlerinden yine görüyorsunuz. Tamamen bir hız. Çünkü benim kendi karakterim de hızlıdır. Ben hızlı konuşurum, hızlı yemek yerim, hızlı hareket ederim. Ve en temel unsur da benim çalışmalarımda yansıyan hızdır. Belki modern sanatla da örtüşen tarafı o. Bakın yine bu biraz bütün göremeyeceğiz bunu. Şöyle yapsak ha. Yarım görüyorsunuz. Bir portre bu.
Hocam büyütün.
Efendim? Gel yardım et bakalım teknisyen bana.
Hocam şu yukarıya alırsanız.
Ben çünkü mouse'la kullanırım. Evet.
Tam ekran değil.
Evet, neyse az çok fikir veriyor. Bakın bu portrede de görüyorsunuz. Tamam değil mi? Tamam. Her ne kadar deforme olsa da iyi. Yine kaligrafik etkileri, çizgileri görmek mümkün. Bakın bu da mesela herhalde Frankfurt'a gittiğimde yapmış olduğum bir desen, bir resim, karışık etki daha doğrusu. Burada da yine aynı etkiler. Yani ben İstanbul'da yapsam, başka bir yerde yapsam o anlamda koydum. Bakın yine uygulanabilir. Yani evrensel bir takım demek ki yerlere, görüntülere uygulamak mümkün. Bu yine İstanbul'da Ayasofya Camii'nin bir yine görüntüsü. İstanbul benim çok yaygın olarak yaptığım konulardır. Hızlı gidelim. Evet. Yani çizginin iki özelliği vardır. Zaman kısıtlı olduğu için onu söyleyeyim. Bir algısal özelliği, yani psikik özelliği, bir de gerçek özelliği. Algısal özelliği yöndür. Çizgi bize bir yön ima eder. Yönlendirir. Baktığınız zaman özellikle bir yönlendirme levhalarını düşünelim, onun gibi. Bir şekilde bizi yönlendirir. Mesela baktığınız zaman resimde önce işte üçgen şemalar vardır, W şemalar vardır, değişik harflerle adlandırılan yönlendirme durumları vardır. Yani algısal, çok uzatmayayım, algısal şekli. Bu basıldığı zaman detaylı şekilde burada var. Biz buna algısal ya da psikik çizgi diyoruz. Yani gerçek çizgi yok. Sadece orada bir zihinsel çizgi etkisi oluşturuyor izleyende. Benim çalışmalarıma da baktığımız zaman yön özelliği daha çok bakın burada yatay ve dikey diagonal. Şimdi yatay insanda daha dinlenme, uyuma, belki durağan bir etki uyandırır. Dikey bir potansiyel vardır ama tam hareket etkisi uyandırmaz. Ama bakın o teknenin su fiskiyesi diagonal, birkaç tane detay var. Diagonal etki, insan koşuya başladığı zaman bakın eğilir, yumruk atacağız eğilir. Yani o kavislerde bir dinamik etki vardır. Yani bu yön etkilerinin görüyorsunuz kendi içinde bir hareket etkisi izleyende uyandırıyor. Yatay, dikey ve diagonaldir temelde bunlar. Hepsi farklı etkiler uyandırır. Kaligrafi çizgiler buna müthiş imkan veriyor. Yatayları, dikeyleri ben çok iyi kullanabiliyorum. Bu bağlamda hakikaten keyif veriyor bana ve sürekli devam eden çizgileri kullandığım için kaligrafik etki benim işimi kolaylaştırıyor. Sonradan tabii ki bunları çözümlüyorum. Ben başlangıçta düşünmedim ve daha etkili çalışmalar yaptığımı düşünüyorum. Yine gördüğünüz gibi kaligrafik yön çizgisinde bir de o kavisler, dönen hareketler. Yine bakın o algısal baca gidiyor, sizi götürüyor, döndürüyor, gezdiriyor resmin içinde. Bunları ben bu hareket etkisini çok güzel verebiliyorum kaligrafik çizgilerle. Yine gördüğünüz gibi yataylar, dikeyler, bakın bir tarihi yarımadanın Çizimi ya da tek şeyler, vapurlar İstanbul'da. Bunları da yine ayrıca o devam eden sürekli gözü hızlı bir şekilde yani kopukluk olmadan devam ettiren çizgileri bunlarla aktarabiliyorum. Hatta bakın Don Quixote müzeye Almanya yapmıştım 10 tane. Onda da kaligrafik çizgileri kullanmışım. Ondan sonra otomatizm esasında yani çok da bakın bu bir insan figürü. İnsan figüründe de yine bu çizgilerin özelliklerini görmek mümkün. Ben Trakyalıyım. Benim için çocukluğumda hep müzik, çalgılar çok önemli yer bizim hayatımızda. Ve yani çok severim. Müzik aletlerinde yataylar, dikeyler, o dönüşler, kavisler olduğu için belki de o konularımda vardı benim müzisyenler. Bakın onlar da yine algısal yön, bakın ha, göremedik. Elini atlayalım. Bakın yine müzisyenler, özellikle o dönüşler, kavisler, yataylar, diagonal hareketler, bunları hepsini de bunlarda görmek mümkün. Şimdi de bakalım. Ne oldu? Evet, çizgilerin kaligrafik özellikleri tamamen biçimsel benim çalışmalarımda ve sanat yapılarımda daha çok biçimsel benzeşim yapabiliriz. Demin de dediğim gibi Arap harfleri ve Doğu kaligrafisi. Evet. Bakın şu bir portre, yakasında görüyorsunuz. Tamamen otomatizm ve tekrarla yapılmış hareketler, bir portre. Tabii ki bu bir Anadolu insanı olduğu zaman da daha da farklı oluyor. Belki bunu özellikle zorlamak lazım. Bir başka mesela Batı kıyafetinde nasıl olur? Bunlar da yapmak. Bakın buraya oturuyor ve daha da güçlendiriyor anlamı. Anlamsal derinliği, bize ait olan derinliği daha da güçlendirdiğini fark ettim. Bakın bir portre hiç kalemi kaldırmadan tamamen kaligrafik bakın çizgileri içeren kağıdın dokusu da eklendiği zaman daha farklı bir tat elde edebiliyoruz. Tamamen non-figüratif bir takım yani soyut etkiler de denedim. Onlarda da oldukça farklı etkiler elde edebiliyorum. Bunlardan fazla örnek yok. Yani sanatçı esasında kişisel tarzını geliştirmeli. Sanat tarihinde iki sanatçı vardır. Bir tarz geliştirenler, bir de geliştiren tarzı uygulayanlar. Kübizmi Picasso geliştirmiştir. Bir sürü kübist sanatçı vardır. Bakın bizim derdimiz o. Özgünlük nedir? Kimseye benzememek. Çalışmanın kendisinin imza olması. Özgün kelimesinde de özgünün içini doldurmak lazım. Kime özgü, nereye özgü? Ben burada yaşıyorum, ben bu coğrafyada yaşıyorum. O zaman benim coğrafyama özgü ve bana özgü. Bu bağlamda ben çalışmalarımda Bakın bu soyutlama da geometrik ve biyomorfik soyutlama şeklinde gider. Yani ya geometrik biçimlerle soyutlarsın Picasso'nun olduğu gibi ya da Arshile Gorky'de olduğu gibi ya da Pollock'ta olduğu gibi biyomorfik biçimlerle, serbest biçimlerle soyutlarsınız ama azaltırsınız. Bakın azaltırken de dün onu ben hocamla da, Zeki hocam yüksek lisansla benim hocamdır. Kaligrafide hem biyomorfik hem geometrik soyutlamayı içeriyor. Ve ben şimdi olsa başka bir isim koyardım çalışmama. Biyomorfik ne demiştim ona ben? Hattı formik dedim. Formik İngilizce olduğu için hocam formiği nasıl yapalım dedim. Hocam çok güzel hattı şemail dedi. Hattı şemail herhalde. Yani çünkü benimkinde kaligrafinin hattın en güzel tarafı ikisini de içermesi. Hem biyomorfik hem geometrik soyutlama değerlerinin yöntemin her ikisini içerdiği için benim çalışmalarımda ikisini de görmek mümkün. Çünkü ben hattı şemail, şimdi ilk defa söylüyorum, bir soyutlama yöntemi kullandığımı düşünüyorum ve söylüyorum artık. Bunu da ilk defa burada söyledim. Böyle bir terim de yok. Evet, sanatçının yaşadığı coğrafya, inanç, değerleri tabii ki bu süreçte önemli. Yani sarımsak yiyen sarımsak kokar. Hep söylüyorum, sarımsak, benim soğan kokmam ya da pırasa kokmam mümkün değil. Ve resim el yazısı kadar bireysel olmalı çalışmalar. Benim de giydiğim bir hırka. Sanatçıların herkes daha önce bu coğrafyada yaşayan bir takım sanatçıların çıkardığı hırkaları giydik. Hoca Ali Rıza'nın, Şevket Dağ'ın, bir sürü sanatçının ve biz de bir hırkayı giydik. Ömrümüz süresince bunu giyeceğiz. Ne kadar motif ekleyeceğiz? İşte benim ekleyeceğim motifler de bu tarzda diye düşünüyorum ben. Çünkü Şeker Ahmet Paşa'da mesela Orman adlı tablosunda Şeker Ahmet Paşa yine şeyde de sunumda da konuşuldu. Batı'ya gitmiştir Şeker Ahmet Paşa ve döndüğünde hiçbir zaman bir batılı gibi resim yapmamıştır. Yaptığı resim Batı eğitimini almış bu coğrafyada yaşayan bir insanın nakkaş üslubuyla, nakkaş tekniğiyle yapmış olduğu bir resimdir. Ama zaten buradan Şeker Ahmet Paşa giderken Halil Paşa'nın, Ferik İbrahim Paşa'nın, Süleyman Seyit'in bir geleneği zaten vardı. Boş gitmedi ki oraya o. Döndükten sonra bakın Avrupa resminde yapmadı. Döndükten sonra da yine döndü Ferik İbrahim Paşa'ya, ondan sonra belki o ilk Rokoko duvar resimlerine ve yine o kendi resmini yaptı esasında. Ve ilk Berger o resmi çok önemser. Batıya dönük Türk resminin başlangıcı olarak. Yine bu bakın tuval üzerine akrilik. Onda da aynı şekilde her ne kadar boya da kullansam çizgide ben bu kaligrafik etkileri eklemeye çalışıyorum. Portrelerde bakın bazen altta tam non-figüratif hiç bir takım detaylar ekliyorum.
Evet, kime özgü? Onları geçelim. Yine bakın bu tamamen soyutlama, yani azaltma. Bak çok az çizgiyle anlatma derdi başlayınca o da kendiliğinden oldu. O şekilde başladı benim serüvenim. Bakın yine bir, burada yalnız tabii ki şey önemli. Hız. Burada iki yöntem var. Jest çizim vardır. Jest çizim. Türkçe'ye çevirmek onu zor. Gesture drawing diye geçer. Hareket, hızlı, bir anda bir çırpıda yapılan resimlerdir. Orada hareketi yakalamaya çalışırsınız. Jest çizimleri çok önemli. Mesela Rembrandt'ın jest çizimleri çok kuvvetlidir. Birçok sanatçının jest çizimi ruhu yakalar. Fotoğraf makinesinin yakaladığı biçimi değil. Jest çizimine yaşantının kendisini, özünü, dinamiğini, o rezonansı yakalarsınız. İşte ben de jest çizimlerini çok özümserim. Bedri Rahmi şöyle der. Bir resim vardır bin çırpıda yapılır, resim vardır bir çırpıda yapılır. Bir çırpıda resim yapmak öncesinde binlerce kez bin çırpıda resim yapmayı gerektirir. İşte jest çiziminin öncesinde esasında birçok akademik çizimler vardır. O gerçekçi. Ama akademizmi yıkarak biz özgünlüğe ulaşıyoruz. Ama yıkmak demek bir kaos değil. Bir her tarafı darmadağın değil. Duyguyla topladıklarımızı akılla azaltarak, eksilterek, raflara koyarak, biçimlendirerek, şekillendirmek, özgünleştirmek. Yine çalışmalardan devam edelim. Burada tabii ki yine farklı çalışmalar görüyorsunuz. Bakın bir İstanbul yine Haliç'in girişi. Orada şimdi heyecandan unuttum iskelenin adını. <laughs> Eminönü iskelesi Balıkköprü'den. Bakın yine o İstanbul'un kaosunu ben o tür çizgi tarzıyla İstanbul'un ruhunu, yaşantısını daha iyi anlattığımı düşünüyorum. Öyle de söylüyorlar. Bilemiyorum artık. Yine dediğim gibi ben eğlenceyi severim. Ben Trakyalıyım. Yani Erzurum'da görev yapmıştım. Atatürk Üniversitesi'nde çalıştım ben. Gittiğimde iki insan birbirini seviyormuş, kavga ediyor zannettim. Biz daha başka bakın yani ben de aynı yerdeyiz ama benim geleneğim farklı. Ben farklı konuşuyorum. Ama bakın <laughs> yeni bunlar benim ruhum içimde var yani çocukluğum bunlarla geçti. Bu eğlenceleri çok önemseriz biz. Bakın yine bu köylerdeki düğünler, giderdik, lokum isterdik, lokum verirlerdi. Kenarından birer tane ciğer verirlerdi bize abiler. Onlar bakın hep imgeler geçmişten. Yine İstanbul. Yine bakın kaligrafik bir takım bazı yerlerde özellikle göz hareketi kazandırsın diye bakın daha da fazla gruplar halinde yapmaya başladım. Bakalım nereye gidecek diye düşünüyorum. Çünkü bir fraktal gibi. Yani bir fraktal zaten Yani detayların büyükten küçüğe doğru detay devam etmesi. Yani önce ben bir çırpıda formu yakalıyorum. Ondan sonra otomatizmle, tekrarla kendi içinde fraktallar şeklinde devam ettiğini gördüm. Özellikle bu İstanbul silüetlerinde böyle silüeti bir çırpıda yakalıyorum, içinde oynuyorum. O da ne? Soyut bir takım işte kaligrafik benim için eğlence. Yine bakın bu bir akrilik. Herhalde daha da azalarak gidecek diye düşünüyorum ben bunu. Bakın balığı bir çırpıda formunu yakalamışım. Hızlı, hemen tık yakalayacağız. Sonra içini doldurmuşum, oynamışım. Benim için keyifli tarafı. Yine bakın nerelere kadar geldi. Bu da bir İstanbul silüeti. Bakın azalarak gidiyor. İyice artık formlar azalıyor. Hız buraya kadar bakın geldi. Bakın artık insan figürleri buraya kadar geldi. Tamamen soyut, non-figüratif ama o dediğim gibi hat çizgilerinin o çizgiler. Çünkü dedim ya hem biyomorfik hem kaligrafik, geometrik her ikisini de barındırıyor. Çok zengin, çok zengin. Yine uzatmadan evet bakın bir portrede var. Bunda ne demiştim? Otomatizm. Otomatizm yani belli şekiller, hızlı, otomatikleşmiş el hareketlerini kullanmak. Bunu sürrealistler kullanmıştır. André Masson, sürrealistler kullanmıştır. Zaman kısıtlı, bunu hemen geçelim şöyle. Pollock kullanmıştır, de Kooning kullanmıştır. Bu gravür, gravürün üzerine metal gravür. Ben baskı resimde yapıyorum. Yine Eminönü. Bakın gravürde özellikle kuru kazımada da etching'de yani asitle yedirmede de yine bakın o etkileri elde etmek mümkün. Özellikle de farklı uçlar kullandığın zaman ince kalın etkisi çok güçlü oluyor. Bu asitle yedirmelerde biraz ama kuru kazımalarda o dry point denen kuru kazımalarda daha güçlü oluyor. Bakın yine bunlar hep kaligrafik özellik İstanbul resimleri. Evet, yani ben jest çizimlerini kullandım. Hızlı çizimi kullandım. Ondan sonra kaligrafiden yararlandım. O rezonansı yaşamın kendisini yakalamak için daha hızlı çizdim ve dürtüsel, içgüdüsel tarafımı bazen aklı öteledim. Otomatizmi ön plana çıkardım. Ama burada şu alttaki kavramlar çok önemli benim özgünleşmemde. Alışılmışın dışına çıkarak var olan araç gereçleri farklı biçimde kullanmak, var olan araçları çeşitlendirmek, bir de geleneksel ve deneysel yöntemleri bütünleştirmek. Ve bu şekilde özgün anlatım dilimi oluşturduğumu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Zamanı umarım uymuşumdur.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok güzel sunum oldu. Çok Evet, Ahmet Şinasi hocamıza sunumu için teşekkür ediyoruz. Şimdi ikinci sunumumuzu
Soru sonra mı hocam?
soru varsa arkadaşlar alabiliriz.
Aslında ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Şimdi hani yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan meselesi, kaligrafinin menşeine baktığımızda, tabii siz bütün dünya kaligrafilerinden de etkilenmişsiniz. Aslında doğa ve doğadan öykünme söz konusu. Yani objelerden, o biçimlerden bir form oluşmuş. Şimdi sizin çalışmalarınıza baktığımızda siz o formlardan, o biçimlerden tekrar <laughs> o objeleri kendi içerisinde, yani o doğayı gösteriyorsunuz gibi geldi. Bu anlamda da çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Şöyle bir cevap verebilir miyim? Şimdi biz esasında non-figuratif, yani yine bize yani şeyden aldığımız sözcükler bunlar, İngilizceden Türkçe'ye. Abstract dediğimiz şey esasında non-figuratif değil. Abstract soyutlama, yani doğadan tam kopmuyor. Bir şekilde hatırlatıyor bize. Ama kaligrafide de baktığınız zaman mesela non-figuratif bana göre, yani o hiçbir şeyi hatırlatmıyor. Biz bir şeyleri hatırlatır hale getirdiğimiz zaman onun non-figuratif tarafını abstraction'a, soyutlamaya çeviriyoruz diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, var mı başka? Tamam.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi
1971'de başlayan hocalığım müddetince çeşitli zaman dilimleri içinde yetiştirdiğim öğrencileri de rastladığım zaman Mesut, Şinasi var, Mesut, Gülnur var, Şinasi, Gülnur var, o Ahmet var diye diye bunları birbirinden haberi olmadan hep ilgilendirdim, bilgilendirdim. Ve şimdi bugünlerde de hep beraber oluyoruz ve bu benim en büyük mutluluğum. Şu anda İstanbul'un her yerinde benim sevgili öğrencilerimin sergileri var. Bir hoca için daha ne olabilir ki?
Aynen hocam. Çok teşekkür ederim.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bir de hepsi birbirinden farklı.
Ahmet hocam evet.
Hocanın öğrencileri birbirine benzer. Sizin hepimiz farklıyız.
Bir farklı.
Tebrik ediyorum <laughs> sizi o anlamda. Çok değerlisiniz.
Sırayla ben size vereyim.
Sırayla verelim hocam. Birer Şeyden ayrılırsak diker
Ahmet hocam sizinki.
O benim mi?
tarafı.
Ha, tamam.
Şimdi zaten benim hayat görüşümde öğrencime bakarım, onun nereye gideceğini tahmin ederim, onu o yola iterim. Bana benzemesi hiç olmamıştır. Kızım da buna dahil.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim.
Benimki büyük
Bana bırakın hocam birlikte. Tamam hocam.
fotoğraf takalım.